Bu benim ikinci Justin konserim olacak. Biz Almanya'da izlemiştik onu. Ee, şey Gözde ile beraber. Şimdi e dedik yani Türkiye'ye geliyor, İstanbul'a geliyor. Bir ev sahipliği yapalım yani, gelelim bir coşalım burada.
Geçtiğimiz hafta Bakü'deydi galiba. Nasıl geçti o Almanya'daki konseriniz?
Ee, güzeldi, çok güzel ama tabii ki buranın da ambiyansı bambaşka yani, müthiş büyüleyici bana kalırsa.
Buradaki beklentiniz nedir?
Ee, tabii yani Türkiye'de, İstanbul'da Justin dinlemek de müthiş keyifli olacak.
En çok sevdiğiniz şarkıları var mıdır böyle?
Ya hepsi benim çocukluğum Justin'le geçti yani ama güzel hitler bekliyorum Justin'den bu yıl.
Peki yeni sezonda neler bekliyoruz?
Vallahi hiç e, bana bir bilgi de vermiyorlar, anlatırım diye korkuyorlar herhalde. Güzel sürprizler var, çok büyük ters köşeler var. Ben seyircinin çok şaşıracağını düşünüyorum bildiğim kadarıyla.
Senaryoda böyle farklılıklar mı gelişiyor?
Aynen öyle, aynen öyle. Aynen başlıyor galiba. Güzel yakaladın, olsun. Çıkışa denk getiririz. Başka bir gün daha uzun röportaj yaparız.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler tabii ki.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni ve güzel fotolarını sizler için hazırladık. Can Yaman Gönül İşleri, İnadına Aşk ve birçok dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Can Yaman'dan en güzel ve en özel fotolarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.